Barolar yürüyüş yapıyor, biz de seyrediyoruz. Yani ortalığa velvele veriyorlar. Neymiş? Savunma ayaktaymış. Savunma susturulamazmış. Savunmayı kim susturuyor ki? Savunmayı susturan kendileri. Ee, bu adamlar hiçbir şeye doğru düzgün taraf olmadılar. Bu ülkede insanlar işkence tezgahında can verirken, sakat kalırken bu adamlar uyduruk savunma yaptı. Bunu konuştuk. He, popüler bir olay olur. Yani yüz avukat müdahil olur. Bunları tetikleyen, güdüleyen hak mücadelesi değil. Ne biliyor musunuz? Çıkar, para. Bu sebeple, bu sebeple bu barolar bölünsün, yok olsunlar. Avukatlık mesleği de yok olsun. Bakınız, müstahak kelimesi Nişanyan sözcüğe göre şu, hak hukuk demek. Yani başa gelen, hak edilen olay demek. Hak hukuk kelimesi de buradan geliyor, Farsçadan. Baroların başına gelen müstehaktır. Yani hak etmişlerdir. Barolar, barolar e, bu toplum içinde devletin veya güçlünün zayıfa ezdiği bir ortamda kendi üyelerini bile korumadılar, sessiz kaldılar. Bu başlarına gelen felaket, yani bunlara müstahak, daha da beter olsunlar. Bakınız, bu adamlar suç işleyen kendi üyelerine hep kayırdılar, hep korudular. Bir sendika duymuştum, ismini vermeyeyim. Bu sendika kendi misafirhanesinde yani sigortasız taşeron işçi çalıştırdığını duymuştum. Hatta yayınladı. Bu böyle bir şey olabilir mi? Yani bu nasıl bir ahlaksızlıktır? Bir sendika taşeron işçi çalıştırabilir mi? Yani bu elbette iki yüzlülük. Yani insanların savundukları değerle yaşadıkları, önem verdikleri değerler çok çok farklı.
Avukatlık mesleğine biraz bakalım. Yine Nişanyan sözlüğe, sözlüğe, sözlüğe göre önemli bir sözlüktür. Öneririm hepinize. İtalyancadan geliyor. Advokat, savunan demek. Yani Roma parlamentosunda kendini savunacak bilgiye sahip olmayan vatandaşlar, Cumhuriyet'in özgür beyaz vatandaşları, köle değil tabii, bunları savunması için oluşturulmuş bir meslek. Yani hukuk fakültelerinde avukatlık mesleğinin kökünü e, İtalya'ya dayandırırlar. Primitif yani ilkel olarak doğru olabilir. Ancak avukatlık mesleğinin kökü bence İtalya değil. Fransız devrimi. Fransız devrimiyle e, Cumhuriyet oluştu ya, özgürlük, eşitlik, kardeşlik, köylüler, işçiler, burjuvalar birleşti ya. İşte bunları parlamentoda ve mahkemede savunmak için burjuvaları, eğitimli insanları e, para karşılığında tutmak. Biraz da şöyle var, yani e, kendi hakkını savunacak, hukuki bilgiye sahip olmayan, işte adliyenin arka planını bilmeyen vatandaşları hem kontrol etmek hem de paralarını almak. Sözlerim yanlış anlaşılmasın. Elbette iyi avukatlar, iyi hukuk insanları var. Ancak ben daha görmedim. Bir yerlerde vardır mutlaka iyi avukatlar. Bakınız, Fransız parlamentosunda avukatlık mesleği oluştu. Yani tamam, İtalya'da ilk çıkmış olabilir. Ee, ama İtalya'da eski Roma kültüründe e, bir filozof, bilim adamı, adamlar her şey oluyordu. Parlamentoda savunan bir kişi elbette avukat de, denir. Avukat yani çağıran, savunan demek. Yani kelime anlamı bu. Bunu kadim bir meslek olarak, bir simya, hani kimyanın kökü simyadır ya, veya bir matematik olarak, fizik olarak değerlendirmek yanlış. Fransız ihtilaliyle ihtiyaç duyulan bir kurum. Fransız parlamentosu ve mahkemeleri kendi halkını çok güzel kontrol etmiş. Fransa'nın cumhuriyet ve üniter bir devlet olmasında elbette katkıları var. Ancak günümüz uygulamalarına bakalım. Amerika'ya bakalım, Avrupa'ya bakalım. Avukatlık mesleği çürümüş bir kurum. Tüm dünyada böyle. Bugün Almanya'daki Türk vatandaşlarımızı aklınca korumak için Alman devleti avukat veriyor ve avukat Alman devleti ne isterse yapıyor.
Yani bununla ilgili elimizde sayısız vaka örneği var. Türkiye'ye gelelim. Türkiye'de yüz otuz bin, yüz elli bin avukat var. Ve bu kadar avukatı bu toplum taşıyamaz. Nasıl para kazanacaklar? Nasıl? Elbette para kazanamaz ancak su akar yolunu bulur. Nasıl bulur? Bulur. Bir, bir yolunu bulup geçimini sağlarlar. yüz otuz bin avukatın e, birçoğu İstanbul, Ankara ve İzmir barolarına kayıtlıdır. Yani Türkiye barolarını temsil eden, e, yani barolar aslında İstanbul Barosu, Ankara Barosu. Peki Giresun'daki, Hakkari'deki barolar ne olacak? Elbette yani nüfusa göre yani temsil oranı çok çok az. Bugün sadece barolar ve avukat kurumu değil, birçok kurum gibi çürümüştür. Tabipler odası, barolar, öğretmen örgütleri, Eğitim Sen, Eğitim İş, Eğitim Bir Sen gibi örgütler çürümüştür. Ve gerçek işlevini yerine getiremiyor. Avukatlık mesleği kademeli olarak kaldırılmalıdır. Hukuk fakülteleri açık öğretim şeklinde herkese açık olarak, ikinci üniversite olarak eğitimine devam etmelidir. Bir insan hakim, savcı, avukat olmak istiyorsa tekrar sınava girip yüksek lisans yapabilir veya ayrıntılı bir eğitim görebilir. Ancak toplumun hukuk bilgisi almasında ne gibi sakıncası var? Anlıyorum, ilköğretime, ortaokula, liseye ders koymuyorlar. Neden koymuyorlar ki? Koyun, ceza hukuku koyun, anayasa koyun, yani medeni hukuk koyun. Her insanın veya sıradan bir insanın ömür boyu adliyeye en az bir kere işi düşüyor. Neden öğretmiyorsunuz? İnsanlar haklarını, kuralları, yasakları bilmezse nasıl yaşayacaklar toplumda? Suçtan nasıl kaçacaklar? İşkence ve eziyet suçunun zaman aşımı e, olmadığını bilse, diyelim ki bir devlet memuru işkence suçunu işler mi? Elbette işlemez. Ne yapıyor? Bilmiyor. Yani gaz veriyorlar, suçu işliyor. Bu sebeple barolar işlevini yitirdikleri gibi artık suç üretir durumdalar. Gerek barolar, gerekse avukatlar. En çok işlenen suç, avukatların işlediği suç, müvekkillerini satma, dosya satma. Baroların işlediği en çok suç, E, denetim görevlerini ihmal etme ve adam kayırıyorlar. Yani adam açık açık suç işlemiş. Müvekkilinden e, aldığı iş belli, yaptığı iş belli, maddi karşılığı belli, bin katı para almış. Ve bu parayı sormuyorlar. Soruşturma yapıyorlar, soruşturmada aklıyorlar. Ve bu o kadar çok ki bugün sokakta on kişiyi çevirin, on kişiden, yani adliyede işi düşen on kişiden sekizi mutlaka bir avukat kazığı, yağlı bir kazık yemiştir. Ve şikayet etseler bile hiçbir şey olmamıştır. Çünkü barolar aklıyor üyelerini. Ya bu adamlar bu gücü nereden buluyor? Bakın, Japonya bir ara avukatsız toplum diye anılıyordu. Bu kadar avukat fazla. Bu adamların şu anda yürüyüş yapmaları, mücadele etmelerinin nedeni kendi çıkarları, kendi güçleri kaybolacak diye. Yani bir avukat bir sürü baroyu seçebilmesi lazım. Neden seçemesin ki? Ha, bunu A K P getirmiş. A K P'nin işine yarayacak. Bakınız, bozuk saat bile günde iki kez doğruyu gösterir. Herkes kendi rengine göre, kendi düşüncesine, kişiliğini, siyasi görüşünü göre baro seçebilir. Bunda bir şey yok. Elbette güçlerini kaybedecekleri için işi başka yere çekiyorlar. Kalbimden dileğim avukatlık mesleğinin yok olması, hukuk fakültelerinin halka açılması, sınavsız olarak bir üniversitede okuyan ve mezun herkesin girebilmesi ve baroların yok olmasıdır.